Herkese merhabalar. Bugün sizlerle tekamül nedir, tekamül süreci nedir? Bununla ilgili küçük bir video çekmek istedim. Tekamül kelime anlamıyla olgunlaşmak, ilerlemek demek. Peki tekamül süreci nedir? Özüne dönmek, kendini bulmak, kendini yaşamaktır. Hepimize bu, hepimiz bu dünyaya aslında tekamül sürecimizi tamamlamak için, tamamlaması için bedenlenerek geliyoruz. Yani asıl görevimiz tekamül sürecimizi tamamlamak. Peki bunu nasıl yapacağız? Bu hangi evrelerden geçiyor? Öncelikle küçük bir hatırlatma yapmak isterim sevgili dostlar. Hepimizin yolculuğu, yol haritası bambaşka. O yüzden birbirimize lütfen sen ne yaşadın ki, sen ne bilirsin, benim yaşadığım şeyleri yaşamadın gibi sözler söylemeyelim. Çünkü hepimizin yol haritası bambaşka. Kim zorluklar yaşadı, kim neler yaşadı ve neler gördü hiçbirini bilemeyiz. O yüzden lütfen birbirimize bu şekilde söylemlerde bulunmayalım. Tekamül sürecinde aslında kendimize sormamız gereken bir soru var. Acaba ben bu dünyaya niye geldim? Benim görevlerim, benim ödevlerim neler? Bununla ilgili çok küçük ve çok basit bir çalışma yapmamızı istiyorum ben. Sizler de kabul ederseniz. Lütfen derin bir nefes alarak şöyle rahat bir pozisyona geçin. Dünden bugüne dek hayatınızı şöyle bir tarayın. Neler yaşadınız, neler gördünüz, kim sizi üzdü, kimler ne yaşattı, bunlar size ne hissettirdi? Bunları şöyle bir düşünün ve arzu ederseniz bir kağıda yazın. Ve aralarında ortak noktayı bulmaya çalışın. Çünkü tekamül sürecinde sürekli önünüze çıkan olaylar, kişiler aslında sizin tamamlayamadığınız ödevlerdir. Örneğin evlenmek istiyorsunuz, çok sevdiğiniz bir sevgiliniz var. Ya da sürekli karşınıza evli erkekler çıkıyor. Ya da sürekli kıskanç bayanlar. Hiç düşündünüz mü bunlarla niçin karşılaşıyorsunuz? Çünkü hepimizin vermesi gereken ödevler var. Demek ki hala verememişiz. O yüzden karşınıza çıkan, sürekli tekrar eden, tekrara düşüren olayları şöyle bir düşünün. Neyi, nerede, niçin yapıyoruz? Çünkü tekamül yolumuzda bizi sonuca ulaştıracak şey ödevlerimizdir. Size kim ne hissettirdi, kim ne yaşattı ya da sizi ne, hangi olay tekrara düşürdü? Şöyle bir göz atın. Bundan sonra eğer ödevinizi verirseniz aynı konular tekrar tekrar gün yüzüne çıkmayacak.
Bu listeyi oluştururken anneniz babanız dahil lütfen kendinize dürüst olun. Size ne hissettirdiği önemli çünkü burada. Konunun, kişinin hiçbir önemi yok. Önemli olan burada almamız gereken dersler. Bu dersleri tamamladığımızda tekamül sürecimizi tamamlamış oluruz. Hepinize sevgiler sunuyorum. Hoşça kalın.